Bir şey söyleyebilir miyim?
Bak gel birlik olalım, sırt sırta verelim, el ele verelim, Şükür'ü arayalım.
Bir dakika.
Sen karışamazsın benim evladıma.
Var mısın Fatma?
Sen sırt sırta vermem ben sana. Sen kimsin?
Neden? Ne, niye
Fatma Hanım.
Türk'ü sıçıtmasın sen ya.
veremiyorum? Ben senin düşmanın değilim.
Sen kimsin sen? Sen çocuğuma kaç gün durdun?
Ben senin düşmanın değilim Fatma.
Sen çocuğuma kaç gün bir ekmek verdin? Kaç gün bir çay verdin eline?
Sen ana olup da korudun mu o zaman kızını?
Kaç gün su verdin?
Ha?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Nerede kızın on senedir? Ha? Madem anasın.
Ali Bey kim bu?
O zaman kızını niye koruyamadın, kaybettin?
Benim benim sırt sırta vereceğim ben bunu. Avukat mı? Savcı mı? Kim bu?
Ha?
Bir so sokaktan geçen bir çöpçü.
Fatma istesen de istemesen de senin kızını arıyorum.
Sen arayamazsın.
Arayacağım da.
Ben seninle mahkemeyle uğraşacağım ben seninle.
Kanunun sonuna kadar da arayacağım Fatma.
Sen mahkemeyle uğraşacağım ben seninle.
İstersen nereni yırtarsan yırt.
O yaptığın şeyleri mahkemede göstereceğim ben sana. Hani yattığım yatağı merak ediyorsun ya.
Göster. Göster. Hodri meydan.
Ben yat, yatarken sevişmeyi bilmiyorum ya.
Ha.
Sevişmeyi bilmiyorum ya.
Onu bana değil. Bak üstteki Cebrail'e sor.
Öğrenmeye çalışıyorum ya.
Üstteki Cebrail herkese anlatıyor.
Se sevişmemi bilmiyorum ya.
Anladın mı?
Sevişmeyi bilemiyorum ya ben.
Bir saniye Fatma,
Sen ona söyle kızım. Benden mi seviştin de
Yani
bir saniye.
bana hesap soruyorsun?
çobancılık yaparken sevişmeyi öğrenmemişim ya.
He?
Bir saniye.
He? Bana mı
Sevişmeyi
Atarlı Hatun.
hesap soruyorsun?
öğrenmemişim ya çobancılık yaparken dağlarda. Öyle
Atarlı Hatun sen
Gerizekalı sen
konuşuyorsun ya.
benimle hiç konuştun mu?
Cebrail'e söyle onu.
Sen bana bir öğret
Herkese o
Sen benimle hiç
sevişmeyi, nasıl
anlatıyor.
konuştun mu?
sevişiliyor?
Ha, yedi ay boyunca yaşadığın ilişkileri ben mi anlatıyorum?
Ya, ya Atarlı Hatun sen benimle hiç konuştun mu?
Sen öğretiyorsun ya bana sevişmeyi.
Manyak ya, sanki benim koynuma girdi de bana hesap soruyor. Benim sevişmelerimi anlatıyor diyor.
Sen gösteriyorsun ya, sen soruyorsun ya se se nasıl sevişiyordu Fatma diye.
Allah korusun. Vallahi erkek olsam seni on dakika ben almam koynuma.
Yatakta nasıl sevişiyor diye sen öğreniyorsun, öğrenmeye çalışıyorsun ya birinden.
Yani seni koynuna alan erkeklere de hayret ediyorum gerçi.
Fatma. Fatma bir saniye bekler misin Fatma? Fatma bir saniye. Atarlı Hatun. Sen daha önce benimle konuştun mu?
Buyur Ceboş. Hayır konuşmadım. Ama konuştuğun kişiyi tanıyorum.
E sen nereden biliyorsun benim öyle bir şey yaşadığımı?
Ben bilirim. Ben müneccim. Ben müneccimim. Ben her şeyi bilirim.
He, müneccim şeyde de vardı Müge
Ya sen niye milletin arkasında gidip
Hı hı.
Anlı'da.
böyle konuşuyorsun?
Eli tutuklu hapishaneye girdi. Mücellim, o hoca.
Evet, darısı sana. Darısı sana. Narin Güran'ın anası gibi darısı sana.
Ee, sen aynı darısı sana, ben mücellim demiyorum.
Yüksel Cihan gibi o korktuğun başına gelecek Fatma.
Sen uy uykunda, Ali Bey bu uy uykusunda benim çocuk bunun uykusuna varıyormuş.
Şu, şu Müge Anlı'ya çıkaralım bu Fatma'yı.
İşte beni o bul, beni şey et.
Valla. Şu Fatma'yı Müge Anlı'ya çıkaralım.
Hoca, o adı hoca. Hani hocalık taslıyor, millet yanına çağırmaya çalışıyor.
Yemin ediyorum üç gün sürmez.
Hani Müge Anlı hapishaneye soktu ya, bu da onlardan.
Üç gün sürmez. Hı hı. Üç gün sürmeyecek Allah'ın izniyle. Bu olay çözülecek.
Hı hı, hı.
Ya bana söz verdi.
Müge Anlı'ya o da diyordu, hoca, hoca senin
Atarlı Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Sen niye kızının resmini
Arkadaşlar.
askerlerin gelecek diyordu.
kaldırtıyorsun ha? Niye? Acılı annesin ya, on senedir kızını göremiyorsun ya, hasretsin ya, niye görmeye dayanamıyorsun?
Sana ne, sana ne? Evlat benim. Sana ne?
Sevmiyorsun değil mi Şükür'ü? Hiç sevmemişsin.
Evlat benim evlat. Sen kimsin?
Nefret etmişsin o Şükür'den.
Sen neysin? Sen neysin benim evladım?
Didem Arslan sana ne dedi? Fatma sen kızını sevmiyorsun, nefret ediyorsun dedi değil mi?
Sen benim evladımın nesisin? Sen dış kapının dış mangalı.
Sen böyle annesin. Sen böyle annesin işte. Ama sana şunu söyleyeyim. Türk milleti olarak biz Şükür'ü arayacağız.
Sana da bir şey söyleyeyim mi? Kızımın üstünden prim yaptırmayacağım sana.
Engel olamayacaksın Fatma. Şükür'ü arayacağız.
Kızımın üstünden prim yaptırmayacağım sana. O parayı yedirmeyeceğim sana.
Ha. Ha.
Onu da duydun mu?
Arayacağız. İstesen de istemesen de bu konu artık Türkiye'ye mal olmuş, kamuya mal olmuş bir konu.
Benim üstümden, benim çocuğumun üstünden para kazandırmayacağım. O kanını içittirmeyeceğim sana.
Tamam mı?
O çocuğumun kanını içittirmeyeceğim sana.
Is- Isparta'ya da gideceğim, gerekeni yapacağım Fatma.
İstediğin yana git, sana sokarlar.
Tamam.
Gir, gir hadi Isparta'ya.
Ha.
Görürsün Fatma.
Bir dakika.
Ya Atarlı Hatun, sen insanlardan ne istiyorsun Allah aşkına?
Ben hiçbir şey istemiyorum kardeşim. Benim hiçbir çıkarım, menfaatim yok.
Anca üçün birini istiyor ama yok bizde.
Madem kimseden bir şey istemiyorsun, senin bana düşmanlığın ne?
He. Benim sana düşmanlığım ne olabilir Cebrail?
Para para.
Ha?
Para.
Tamam da Atarlı Hatun,
Sizin dilinizle
Para.
bak bak
düşmanlığınız para.
Oturduğu yerden para kazanabilir miyim diye.
bak diyorsun ki Fatma bir saniye.
Ne, ne kazanıyorum lan ben? Ne
Fatma bir
Para
kazandım ben?
saniye.
para.
Ha, adi.
Para.
Ha, ne kazandım ben? Senin gibi
Bak
Ne ya?
süslü
hakaret
TikTok'ta Ali Bey.
köpeklerle ha,
küfür etme.
TikTok'ta nasıl bulacak benim çocuğuma?
hediye mi şey yapıyorum, dileniyorum sabaha kadar?
Cevap verir misiniz bana?
Ha? Bak ne diyorum sana, el ele verelim kızını arayalım diyorum.
Polis bulamadığını, devletin bulamadığı çocuğu bu nasıl bulacak?
Koy resmini.
Bana haber söyler misiniz?
Bana bak bana. Sen Ali'ye şimdi laf atma da kızının resmini koy. Böyle yayın yapalım, arayalım Şükür'ü.
Hı? Söyler misiniz bana? Benimle çocuk arayacak. Sırtsızla vereceğim ben bunu da benimle çocuk arayacak.
Beni kimse dinlemiyor ki. Arkadaşlar böyle sen
At, at.
İşine gelmiyor Ali. İşine gelmiyor.
Atarlı Hatun bir dakika. Bir dakika Atarlı Hatun lütfen.
O başka şeyleri dinler.
Rica ediyorum bir dakika Fatma Hanım siz de Cebrail Bey lütfen. Ya burada bak Fatma Hanım sürekli sizden uyarı geliyor. Her an ban yiyebilirim ama önemli değil. Şükür Türkan için kurban olsun. Ya burada sen ona bağırırsan, bu, o sana bağırırsa olmaz. Sırayla konuşacağız. Fat, Atarlı Hatun senden rica ediyorum ya. İnsanların annesini, anneliğini, babalığını sorgulayacağınız yere gelin şu kızı bulalım. Fatma Hanım bize yardımcı olacak.
Ya ne bulacak Ali Bey, ne
Bana söz verdi.
Kardeşim ben neyimi
Abi
bulacak ya?
Bana
hakaret
sorguluyorum diyorum
Ali
söz verdi.
işte.
Müge
etmesin.
Bey benim çocuğumu daha,
Anlı'ya çıkacağım dedi.
Hakaret
daha yüz
Kendi kızım,
etmesin.
yüze görmüş müsünüz?
evladım kayıp diye mi Didem'e çıkan kendi.
Onu sorun ilk önce. Benim çocuğumu biliyor mu?
He, sen çık atarlı bulsun.
Bakın
Bulacağım o ben, bulacağım.
söz verdi diyorum. Niye inanmıyorsun Atarlı Hatun? Söz verdi diyorum ya. Kandil günü yalan mı söyleyeyim size ya? Kadın zaten başvuru yapmış Müge Anlı'ya. Ya niye böyle yapıyorsunuz ya?
Tamam, tamam.
Hep belden aşağı. Benim konum bak benim yayınım. Miraç Kandili beni ne hale getirdiniz ya? Ben insanların belden aşağısını konuşmuyorum.
Hı.
Lütfen.
Otelde, otelde kimin oyununa girmişim?
Abi ben size bir şey sorabilir miyim? Şükür Türkan nerede? Gelin bunu konuşalım ya.
Sor Fatma'ya.
Hı.
Nerede?
Sen biliyorsun ya, ben, benden fazla biliyorsun demek ki. Konuş. Nerede Şükür Türkan?
Ben bilsem çıkartırım. Uğraşmam o kadar.
Hayır, bil, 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 söyle. Şükür Türkan nerede?
O kadar uğraşmam. Nerede olduğunu bilsem sana soruyorum işte.
Nerede sen? Nerede?
Nerede? Bulup çıkaralım.
Nerede? Nerede kayboldu?
Bir mezarı olsun, bir mezarı.
Hayır sen mücellimsin ya.
Başında bir Fatiha okuyalım, bir dua edelim.
Mücellimsin ya, rüyanda görmüştür.
Ya
Sen çocuk söylemiştir mücellim.
Her gün benim rüyama giriyor kızın Fatma. Her gün şükür.
Sen rüyasında görmüşsündür. Sana diyormuşmuş ya çocuğu.
Şükür, şükür bak toprağın altında elini uzatıyor.
Yayınlarda bunu konuşuyorsun ya.
Kurtar beni diyor. Anladın mı Fatma?
Mücellimim ben, mücellimim ben. Bana çocuk görünüyor, rüyamda görünüyor.
He.
Nerede görünüyor sana çocuk?
Görünüyor değil mi? Görünüyor, evet. Görünüyor. Ölmüş anamın üstüne yemin ederim ki rüyalarıma giriyor.
Anlat. Anlat, çocuğumun neresinden bir şey vardı? Bir yerinde bir şey vardı. Hadi söyle bakalım çocuğumu nerede gördün?
Bir yerinde ne vardı?
Söyle.
Neresinde ne vardı?
Yani ço- çocuğumu tanıyorsun ya. Çocuğumu görmüşsündür demek.
Ah, ah.
Atarlı Hatun, sen Fatma Hanım'ı nereden tanıyorsun? Akrabalarısın ya da Cebrail'in eski sevgilisi.
Bak ben savcıya da ifademi verdim.
Hiçbir şey değil.
Anlatacağımı da anlattım Ali Bey. Ben dedim ki ben halktan bir insanım, sıradan bir insanım. Didem Arslan'ın programında gördüm, izledim dedim.
Süleyman Bey hoş geldiniz Süleyman Bey. Adamın dibi.
Fatma'yı dedim, fake hesap açtım dedim.
Seviyorum seni.
Bak Fatma'ya dedim Mahmut Civelek hesabı açtım dedim. Ağzından bir şeyler alır mıyım diye dedim. Ben bu olaya böyle dedim müdahil oldum dedim.
Gel şey Ali Bey.
Ha.
Tamam da şöyle bir şey.
Ali Bey benim köylüm değil.
Neden ismini yüzünü gizliyorsun bizden?
Benim yani
Üzülüyorum
Atarlı
Ispartalı değil.
kardeşim, üzülüyorum.
Hatun.
Benim de iki tane evladım var.
Ispartalı değil.
Benim de. Ben de bir anayım. Ana olan bilir evlatın ne olduğunu. Anladın mı?
Kim onlar?
Şey o ben, sen de salak salak yazıp durma, atarlı bulsun.
Şşş, hakaret yok lütfen.
E, zorla kaşınıyor işte.
Tamam da senin Fatma'nın suçlu olduğunu nereden biliyorsun?
Lütfen.
Sizin gibi ben yapamıyorum sabaha kadar işveli cilveli yayınlar. Lak lak geyik
Hakaret, hakarete
Yapıyorsun yapıyorsun.
geyik muhabbetleri.
karşıyım. Atarlı Hatun.
Güzel benden aşağı konuşuyorsun sabaha kadar.
He.
Lütfen hakaret etmeyin.
Yapıyorum. Benim
E,
Burada
yatağımı merak
zorla
kimse...
ediyorum.
kaşınıyorlar.
Nasıl seviştiğimi merak ediyorum. Yapıyorum. Güzel yayın yapıyorum. Üç kişiyle.
Ya Miraç Kandili bak lütfen yapmayın ya.
Ana ol da o zaman ara. Kızını ara. Tamam mı?
Sana ne?
Milletin çenesini kapat o zaman.
Sana ne?
Kapat. O zaman de
Sen
Arkadaş.
ki ben kızımdan nefret ediyorum de, tamam mı?
kimsin? Sen polis misin? Avukat mısın? Savcı mısın?
Ben kızımdan de nefret ediyorum de, aramasını istemiyorum de.
Hakim misin? Sana ne? Sen de bir çöpçü, evdeki bir hanımsın.
Bunu da o zaman. Tamam mı?
Çalışmayan, yirmi dört saat çalışmayan bir insansın.
Ha.
Sen işin olsa sen çocuklarına bakar gider bir iş yaparsın.
Allah'a çok şükür benim çalışan kocam var başımda.
Ya ben Şükür arıyorum da evin temizliğini de yapamadım da.
Tamam, bana bakan bir kocam var.
Evin temizliğini bile konuşuyorsun TikTok'ta, evin temizliğini.
Tamam mı? Ha, ben temizliğimi de yaparım.
Şükür Türkan'ı bulacağım.
İşimi de yaparım, TikTok'umu da yaparım, Şükür'ü de ararım.
Ha, hı hı, evet.
Tamam mı? Seni ilgilendirmez. Sen ne yaptın lan?
Ya size iyi bir haber vereyim mi?
Aylarca Süleyman'ın yan, yanında kalıyorsun, temizledin.
Size, size iyi bir haber vereyim mi? At, Atarlı Hatun.
Kaç çeşit yemek yaptın?
Sana ne?
Atarlı Hatun.
Ben yayında konuşmuyorum sen gibi.
Atarlı Hatun.
İşte Şükür'ü
Atarlı Hatun o zaman
Atarlı Hatun.
bulsak, Şükür'ü bulsak bir şey öderiz.
millete böyle iftira atma, tamam mı?
Atarlı Hatun. Sana iyi bir haber vereyim mi?
Millete iftira atma.
İyi bir haber istiyor musun?
Söyle.
Bakın ben bugün ne yaptım biliyor musunuz?
İstiyorum. Ha.
Isparta Baro Başkanı Fa- Avukat Fatih Semiz'in e, sekreterine ulaştık. Söz verdi. Bak Şükür Türkan dosyasını Avukat Bey'e taşıyacak.
Tamam. Tamam.
Bu iyi bir haber. Sonra belediye başkanının sekreterine ulaştık. Bakın Şükrü Bey'i ben e, az çok araştırdım.
Hı hı.
Şükrü Baş Değirmen. Gerçekten de yardımcı olacaklar. Bak yarın ben Müge Anlı'ya gideceğim. Gerekirse kapısının önünde yatacağım.
Tamam kardeşim, beni de götür, ben de geleyim.
Ya bir dakika Atarlı Hatun lütfen. Bir dakika ben
Ben de varım.
Ya
burada
Ben diyorum
sen ne biliyorsun
insanların belden aşağısını
Şükür çıkana
ya?
konuşmuyorum.
kadar ne gerekiyorsa ben de yapmaya hazırım.
Seni neye götürecek? Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Bir dakika. Atarlı.
Kim kim? Dış kapının dış mandalı.
Atarlı Hatun.
Sen kimsin? Yırtık
Halktan bir
Atarlı Hatun.
bacağınla, yırtık şeyinle sen ne arayacaksın?
insanım. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir insanım.
Ya yine Şükürden
Beni devlet sormamış. Sen kim soruyorsun? Ya sen kimsin de bana analığımı soruyorsun ya?
Ali kardeşim.
Devlet soracak, sana da soracak.
Efendim Cebrail Bey.
Sen kimsin?
Sırası gelecek.
Abi bak.
Kimsin?
Devlet benden bu kadar Fatma.
Ben senden ne korkacağım? Sen kimsin?
Vallahi korkma.
Ne korkacağım ben senden kız?
Alev'in yayınında bana neden bana neden dedin?
Ne korkacağım? Hayır atarlı senden neden korkacağım?
Hakime, devletin hakimine, savcısına söylemediğimi sana mı söyleyeceğim?
Sen kimsin? Ben polisten korkmamışım.
Bunu bunu, bunu bana niye niye söyledin Fatma?
Savcıdan korkmamışım.
Bunu bir açıkla.
yedi sekiz saat ben yedi sekiz saat savcının şeyin karşısına çıkmışım.
Ha?
Sen kimsin?
Ha?
Bir insan olarak sen kimsin?
Ha? Gece Didem'in otelinde kalırken gizli gizli nerelere gittin akrabama gidiyorum diye Fatma?
Sana ne? İstediğim yere giderim ben.
Ha?
Sen ne yapıyorsan ben aynısını yapabilirim.
Ha.
Demek ki seninle beraber gitmişiz. İkimiz gitmişiz.
Mahmut Civelek'i tanıyorsun değil mi Fatma?
Seninle beraber gitmişiz.
Atarlı Hatun.
He, o Mahmut Civelek benim işte Fatma.
Atarlı Hatun.
Ha, Mahmut Dinler
Bir saniye Fatma.
Anladın?
sen misin? Ha, sen misin?
Evet,
Bir saniye.
Mahmut Tuncer diye kimse, kimseyi tanımıyorum ki ben.
memnun oldum. Yanıma gel demiştin de gelememiştim aşkım.
Ha, vay.
Anladın? Tabii tabii.
Vay, oyuncu.
Didem'e yetiştirdin ya hemen.
İkimiz beraber gittik o zaman.
Ha, Cebrail'i niye yetiştirmedin?
Ben de başını tutuverdim senin.
Cebrail'i niye yetiştirmedin? Mahmut Civelek'e yetiştirdin ya Didem Arslan'a. Ha?
He.
Cebrail'i niye yetiştirmedin? İşine geldi değil mi?
Vallahi ben istediğin kadar konuş
Ha?
Atarlı Hatun.
hanımefendi.
Ya Allah aşkına sen, sen kimsin?
Sen yüzünü aç yüzünü.
Ha.
Bir, bir kendini tanıt
Sen kimsin?
Bak o kızı bak.
da.